Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, mutlusunuzdur arkadaşlar. Bugün sizler için kolay iki şiş güzel bir örgü yapımı paylaşacağım. Hemen yapımına geçiyoruz. Öncelikle ilmekleri alarak örgümüze başlayalım arkadaşlar. Örgümüz iki ilmek ve katlarından oluşuyor. Hemen ilk sıramızı ters olarak örüyoruz. Bunu modelimize dahil değil arkadaşlar. Siz altına lastik uygulayabilirsiniz. Lastiksiz de kullanılabilecek bir model arkadaşlar. Oldukça kolay yapımı, eğlenceli bir örgü modeli. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok çok sevinirim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Havalar çok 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 sıcak bugün. Örgü örmek ayrıca problem oluyor. Şişlerin sesi geliyor mu bilmiyorum ama bana çok geliyor. Şimdi arkadaşlar ilk sıramızı bitirdik. İlk ilmeğimizi aldık. 1, 2 ilmek düz ördük. Bir ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek çıkarttık. İlmeğimizi bırakmadan normal şekilde düz örerek ilmeğimizi bırakıyoruz. Yani bir ilmekten iki ilmek elde ediyoruz. Şimdi 1, 2 ilmek düz ördük. Bir ilmek arkadaşlar, aradaki bir ilmekten bir boşluk çıkarıyoruz. Boşluktan bir ilmek çıkarıyoruz. Sonrasında ilmeğimizi düz bir şekilde örüyoruz. 1, 2 ilmek düz ördük. Aradaki boşluktan bir ilmek çıkarttık. Bir ilmek normal düz şekilde örerek ilmeğimizi bırakıyoruz. Yani bir ilmeğimizi iki ilmek yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2 düz ilmek. Bir ilmeğimizin arasındaki boşluktan bir ilmek çıkartıyoruz. İlmeğimizi sol şişimizden bırakmadan örüyoruz düz bir şekilde. Sonrasında bırakıyoruz arkadaşlar. 1, 2.
Aradaki boşluktan bir ilmek çıkartıyoruz. İlmeğimizi normal düz şekilde ördük. Kalan ilmeklerimizi örerek sıra sonuna geldik. Modelimizin ilk sırasını bitirdik. Modelimiz iki sıradan oluşan bir model arkadaşlar. Şimdi ikinci sırasında ve arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 1 ters ördük. 2 ters ördük arkadaşlar. Burada arttırmış olduğumuz ilmek var arkadaşlar. İkisini birlikte ters örüyoruz. 1 2 ters ilmeğimiz vardı. Tek ilmeğimizi çift yapmıştık. İkisini birlikte ters olarak ördük. 1 2 ters ördük. İkisini birlikte ördük. 2 ters ördük. Yalnız şuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın bu arttırmış olduğum ilmek, yani ikisini birlikte örerken arttırmış olduğumuz ilmeğin önde olması gerekiyor. Çünkü model hafif yan yan durduğu için biz her sırada bunu kaydırmış oluyoruz. Bakın arkadaşlar, arttırmış olduğum ilmeğe denk geldi ve kestik. Bu şekilde dikkat ederseniz hiçbir sorun yaşamazsınız. Evet, modelimizin ikinci sırasını bitirdik. Yani ilk sırasını oluşturduk. Şimdi modeli ikinci kez tekrar kuracağız arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada bir ilmeğimiz var, ördük. Aradaki boşluktan bir ilmek çıkarttık ve ilmeğimizi normal düz şekilde örerek bıraktık. 1 2 ilmek düz ördük. Bir ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek çıkardık ve ilmeğimizi düz ördük. 1 2 ilmek düz ördük. Aradaki boşluktan bir ilmek çıkarttık. İlmeğimizi şişten çıkarmadan tekrar ördük ve bıraktık.
1, 2 ilmek düz ördük. Aradaki ilmekten, boşluktan bir ilmek çıkarttık. İlmeğimizi düz ördük ve bıraktık. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Evet. Modelimizin ikinci sırasını da bitirdik. Şimdi modelimizin arka sırasındayız arkadaşlar. Pardon, birinci sırasını bitirdik. Şimdi ikinci sırasındayız. Modelimiz iki sıradan oluşan bir model. Bakın arkadaşlar, ördüm. Evet. Şu an arttırmış olduğum ilmeğe denk getirdim. İpimi kendi tarafıma aldım. Ters olarak iki ilmeği birlikte ördüm. 1, 2, ters olan ilmeği, pardon, ipi kendi tarafıma aldım ve iki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. 1, 2. İpi kendi tarafımıza alıyoruz. 2 ilmeği birlikte örüyoruz. Yani ön tarafta, ön yüzümüzde bir ilmeği iki ilmek haline getirdiğimiz ilmekleri ikisini birlikte örerek tek ilmek haline getiriyoruz arkadaşlar. Ön yüzde artırmış oluyoruz, arka yüzde kesmiş oluyoruz. Evet. Ve ön yüzümüzde bu şekilde modelimiz kendini bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Şimdi ben büyük bir parçada yapmıştım. Onu da size göstereceğim. Daha anlaşılır olsun. Çok güzel, çok çıtır çıtır bir model arkadaşlar. Bebek örgülerinde, anne yeleklerinde, hatta bere takımlarında, atkı takımlarında çok çok tatlı ve sevimli durur diye düşünüyorum. Tabii sizler artık hangi alanda, neyi de kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Her şeye yakışacak bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın ve mutlu kalın arkadaşlar. Görüşürüz.